Bu bitkiye çoğu kişi ölmez bitki diyor. Hatta bazıları hiç bakmasan bile yaşar diye anlatıyor. Ama işin ilginç tarafı şu, evlerde en sık kaybedilen bitkilerden biri paşa kılıcı. Eğer sen de ben bakıyorum ama yapraklar sararıyor, yeni yaprak çıkmıyor, bir şeyler ters ama ne olduğunu bilmiyorum diye düşünüyorsan sorun sende değil. Paşa kılıcı dayanıklıdır evet ama yanlış bakım hatalarını uzun süre tolere etmez. Şimdi bu videoda paşa kılıcını yavaş yavaş öldüren ama çoğu kişinin fark etmediği 7 temel hatayı anlatacağım. Ve büyük ihtimalle en az birini sen de yapıyorsun. İlk ve en yaygın hata: aşırı sulama. Paşa kılıcı ile ilgili en büyük yanılgı şu: yaprakları kalın olduğu için çok su sevdiği düşünülüyor. Oysa tam tersi. Bu bitki suyu depolar ve fazla suyu hiç ama hiç sevmez. Toprağı sürekli nemliyse kökler hava alamaz. Hava alamayan kök de zamanla çürümeye başlar. Bu çürüme hemen yukarı çıkmaz. Önce sessizce ilerler. Sonra bir gün bakarsın yapraklar sararmaya başlamış. Ve çoğu kişi bu noktada daha çok sulama yapar. Asıl hata da burada başlar. Paşa kılıcında toprak tamamen kuruyana kadar sulama yapılmaz. Parmağını toprağa soktuğunda nem hissediyorsan henüz zamanı gelmemiştir. İkinci büyük hata: altı deliksiz saksı kullanmak. Dekoratif saksılar çok şık durur. Ama paşa kılıcı için ciddi bir risk taşır. Altı delik olmayan saksıda su dışarı çıkamaz. Toprağın altında birikir ve kökler fark etmeden suyun içinde kalır. Bu durum özellikle kış aylarında çok daha tehlikelidir. Eğer dekoratif saksı kullanıyorsan mutlaka içine delikli bir iç saksı koymalısın. Bu küçük detay bitkinin ömrünü yıllarca uzatabilir. Üçüncü hata: çok karanlık bir köşeye koymak. Paşa kılıcı az ışığa dayanır, evet. Ama bu karanlıkta mutlu olduğu anlamına gelmez. Işık yetersiz olduğunda yapraklar uzar ama güçsüz olur. Renkleri solar, bitki dik duramaz ve savunması zayıflar. Aydınlık ama direkt güneş almayan bir alan paşa kılıcı için en ideal noktadır. Gün ışığını görmeli ama yakıcı güneşe maruz kalmamalıdır. Dördüncü hata: soğuk zemin ve cam kenarı. Bu hata özellikle kış aylarında yapılır. Paşa kılıcı tropikal kökenlidir. Yani kökleri soğuğu sevmez. Mermer zemin, soğuk fayans ve camdan gelen soğuk hava kökleri yavaş yavaş yorar. Bitki bunu hemen belli etmez. Ama zamanla yapraklar güç kaybeder. Saksının altına küçük bir yükseltici koymak ve camdan biraz uzaklaştırmak büyük fark yaratır. Beşinci hata, yanlış toprak seçimi. Bahçe toprağı paşa kılıcı için uygun değildir.
Ağır ve sıkışık toprak köklerin nefes almasını engeller. Kökler sıkıştıkça bitki gelişemez. Paşa kılıcı hafif, geçirgen ve hava alan toprak sever. Bu köklerin sağlıklı kalmasını sağlar ve çürümeyi önler. Altıncı hata: sararan yaprağı panikle kesmek. Sararan her yaprak hemen kesilmek zorunda değildir. Özellikle dipten yapılan kontrolsüz kesimler bitkinin dengesini bozar. Eğer kesim yapılacaksa doğru yerden ve temiz bir şekilde yapılmalıdır. Aksi halde bitki kendini savunamaz. Yedinci ve son hata: sürekli yer değiştirmek. Paşa kılıcı yerini sever. Bir gün salon, bir gün balkon, bir gün başka oda. Her yer değişimi ışık, sıcaklık ve hava değişimi demektir. Bu da bitkide stres yaratır. Bir yer seç ve orada sabit bırak. Zamanla nasıl toparlandığını fark edeceksin. Özetle, paşa kılıcı az su ister. Delikli saksı ister. Aydınlık ama sakin bir ortam ister. Ve en önemlisi sabır ister. Bu şartlar sağlandığında paşa kılıcı gerçekten uzun yıllar boyunca seninle birlikte yaşar. Eğer bu video işine yaradıysa kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutma. Yeni videolardan haberdar olmak için zil bildirimlerini açarsan çok sevinirim.